Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet kıymetli kardeşlerim, tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde gusül nasıl alınır? Guslü gerektiren sebepleri geçen iki derste işledik. Oraya müracaat edebilirsiniz. Şimdi guslü gerektiren sebepler oluştu. Gusül alacağız. Öncelikle üzerimizde eğer necaset varsa o pislikleri temizliyoruz. Daha sonra normal abdest alır gibi abdest alıyoruz. Guslün farzı dendiği zaman biliyorsunuz gargara, istinşak ve bedenin tamamını yıkamak denir. Gargara dediğimiz ağza bol bir şekilde su vermek, ta boğaza kadar gelecek. İstinşak dediğimizde geniz, burun eti, geniz dediğimiz yer var ya, oraya kadar suyun gelmesi. Tabii ki İslam kaldıramayacağımız şeylerle bizi yükümlü tutmaz. Ben hatırlıyorum böyle gençliğimde öğrenmiştim işte burnun yanacak. Burnuma su çekerdim, yanana kadar böyle kendime eziyet ederdim ya, öyle bir şey yok. O burnun yanma meselesi suyun geldiğini anlamakla alakalı bir şeydir. Suyun geldiğini anladıktan sonra kendimize böyle illa burnumuz yanacak diye böyle çekip çekip öyle suyu, öyle bir şart yoktur. Ne yapıyoruz? Normal abdest alıyoruz. Abdest alırken ağzımıza ve burnumuza su verirken mübalağa yapıyoruz. Yani boğazımıza kadar suyun geldiğini, genzimize kadar suyun geldiğinden emin oluyoruz. Diğer bedenimizin yani abdest organlarımız normal abdestte aynı şekilde abdest alıyoruz. Ayaklarımızı eğer gusül aldığımız yerde su birikintisi oluyorsa yıkamıyoruz. Ama su birikintisi olmuyorsa, su akıp gidiyorsa ayaklarımızı yıkıyoruz. Normal abdest alıyoruz. Sonra banyomuza başlayabiliriz. Tabii ki dikkat etmemiz gereken önemli bir mesele. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz çıplak olarak kişinin Kabe-i Muazzama'ya önünü dönmesi veya sırtını dönmesini nehyediyor. Bu mekruhtur. Bir peştemal bulundurmak gerekiyor. Eğer öyle bir şey kullanmasak yine dikkat edip de yönümüzü kıbleden çevirmemiz gerekir. Abdestte de böyle. Kabe-i Muazzama yani Allah'ın hurumat dediğimiz kutsal saydığı şeylere önem vermek lazım. Hiç unutmam, doksan yedi yılıydı yanlış hatırlamıyorsam Allah'ın izniyle. Efendi Hazretlerimizle hacdayız. Mahmud Efendi Hazretleri önümden gidiyor, arkasındayım, sadece ikimiz varız. Oradan bir Arap kardeşimiz ayaklarını kıbleye doğru uzatmış böyle oturuyor. Mahmud Efendi Hazretleri geldi ona, la temuddenne kademeyke ilel kıbleti. Ayağını kıbleye doğru uzatma dedi, Arapça böyle işaret de etti. O kardeşimiz argo bir ifadeyle ma'am şıh ve la ma'am bıhram Ma basir şey. Ne idrarımı yapıyorum, ne büyük abdestimi bozuyorum, bir şey olmaz dedi. Halbuki kıymetli kardeşlerim, büyüklerin yanında büyüklere karşı ayağımızı uzatmayı edepsizlik sayıyoruz. Yani her şeyde bana delil getir delil diye böyle meşhur sözleri var bazı böyle selefi kafaların. Öyle değil. Allah'ın kutsal saydığı şeylere hürmet vardır ki bu çıplak olarak Kabe-i Muazzama'ya çıplak olarak yönelmek sahih olan hadis-i şeriflerde bize beyan ediliyor. Ben oralara girmiyorum videoları uzatmamak için. Dolayısıyla peştemal sarmamız, üzerimize bir örtü koymamız en iyi olanıdır. Ve eğer bulamazsak ve yapmazsak ne yapıyoruz? Kıbleye doğru dönmüyoruz, sırtımızla dönmüyoruz. Sağa veya sola kendimizi çeviriyoruz. Sonra başımızdan başlayarak sonra sağ omuzumuz, sol omuzumuz, sağ omuz, sol omuz ve başta olabilir. İki rivayette var. Güzel bir şekilde ne yapıyoruz? Vücudumuzda kuru yer kalmayacak şekilde yıkanıyoruz. Yıkanırken tabi hanım kardeşlerimiz de daha çok olabilir. Eğer küpe kullanıyorlarsa o küpe deliğine. Yani İslam'da şu da yok. O küpe deliğindeki şeyi, o suyu ulaştırmaya emin olmak için işte iğneler sokmalar, bilmem cımbız sokmalar, ya öyle bir şey yok. Oraya suyun girdiğinden emin oldun mu yeter yani. Aldığın suyu iyice oraya su yedir, oradan su girer zaten. Yani böyle kendimize eziyet, işkence edecek şeyler yok. Göbek deliğimizi ihmal etmiyoruz. Yani suyun ulaştığından emin olmamız gerekiyor. Ancak vesvese ve şüpheyi terk edin. Kimi kardeşlerimiz var, o şüpheden dolayı yarım saat, bir saat banyodan çıkmıyor. Bu şeytanın vesvesesidir. Bir kardeşimiz böyle bir hastalığa yakalanmış. Ya hocam dedi, abdest alırken çok vesvese oluyor, şey yapamıyorum, bana yardımcı ol. Tamam dedim. Gel dedim, abdest al dedim. Elime bir böyle bir kepçe gibi bir şey vardı. Durdum başında. Normal nasıl abdest alıyorsan al dedim. Baktım elini yıkadıkça yıkıyor. Kafasına bir tane vurdum şöyle. <laughs> Hocam ne yapıyorsun dedi. Yeter dedim. Üç kere yıkadın tamam. Hocam ya kuru yer kalmamışsa? Kalmamışsa bana ait dedim. Size de aynı güvenceyi veriyorum. Eğer varsa vebali bana ait. Üç kere yıkanın ve çıkın. Ya ya yoksa yok, ıslandı, yüzde yüz şüphe yok. Eğer bu hastalığa düşerseniz şeytan aleyhillâne sizi namazsızlığa, hatta küfre kadar sizi sürükler, haberiniz olsun. Üç kere yıkayın. Eğer günahı vebali varsa ben size acizane fakirane söylüyorum. Hiçbir sorumluluğunuz yoktur. Guslünüz oldu, namazınız olur, her şeyiniz olur. Allah'ın izniyle asla ve asla onun üzerine durmayın. İster gusülde olsun, ister abdestte olsun. Normal yapın. Üç kere yıkanın, ondan sonra çıkın. Ne yaptık? Yıkandık. Daha sonra ne yapıyoruz? Tabii başlarken sıralamayı biraz bozmuş olduk. Özür diliyorum ama idare edin siz. Başta ne yapıyoruz? Niyet ediyoruz. Hem dilimizle. Tabii banyoya girmeden önce dilimizle auzu besmeleler banyonun içinde olmaz. Girdiğimizde kalbimizde gusle niyet ediyoruz. Gusül almaya niyet ediyoruz. O farz değildir. Yalnız Şafilerde farzdır. Niyet farzdır. Bizde farz değil. Zaten yıkanacağımız için o temizleyici unsurdur. Dolayısıyla niyetimizi yaptık. Girdik. Güzel bir şekilde abdestimizi, boy abdestimizi aldık. Artık Bu boy abdestimizle beraber namaz kılabilir miyiz? Kılabiliriz tabii canım. O büyük boy abdesti normal abdestten daha kıdemli, daha üst bir abdest olduğu için onunla normal abdestliyiz. Abdestli yapılması gereken her şeyi o abdestimizle beraber yapabiliriz. Abdestimiz bozulmadığı müddetçe. Kurulanmak da sünnettir. Kurulandık güzel bir şekilde. Bu guslü gerektiren sebepleri konuşmuştuk. Bunun dışında sünnet ve müstehap olanlar da var. Yani guslü gerektirecek bir sebep yok ama cuma günü sünnettir. Bayram günü sünnettir. Arefe vakfesinden önce sünnettir. İhrama girerken işte müstehap olan bölümler var. Bir takım mübarek güzel gecelerde guslanmak, tövbe edeceğiz, günah işlemişiz. Efendime söyleyeyim girdik, gusül aldık. Bunlar hep güzel, müstehap ve sünnet olan şeylerdir. İlla sebep olması, yani guslü gerektirecek sebep olmadan da insan gusül alabilir. Hocam denize girdiğim zaman da guslüm olmuş olur mu? Olur. Yani eğer akıcı bir suysa, çok bir suysa o zaman e, suya girdiğimiz zaman ağzımıza ve burnumuza bol bir şekilde su verdikten sonra guslümüz olur. Girip içinde şöyle birkaç kulaç atıp hareket de ettik mi o sünnet niyetiyle o sünnet de yerine gelmiş olur. Niyetimizi de yaparsak aleyhü ala olur. Bu şekilde guslümüz olmuş olur. Artık bizim guslümüz var. Allah mübarek eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allahu.